İnsanlar çıldırdı. Ben kendimi seviyorum. Yeter artık, biz bu filmi istiyoruz ama bu bir Deadpool filmi. Hepimiz yedik o fake'i bence. Merhaba, Paribu Cineverse Derin Analiz programına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Deadpool and Wolverine. Malumunuz bu bir devam filmi ama hangi filmin devamı diye soracak olursanız o iş biraz karışık. Deadpool serisinin 3. filmi ama Wolverine'i de 2000 yılından itibaren X-Men filmlerinden biliyoruz. Artık tarihe karışan 20th Century Fox 11 tane X-Men filmi çekti. Bunların 9 tanesinde Hugh Jackman'ı Wolverine rolünde gördük. Bazılarında sadece figürandı ama ağırlıklı olarak serinin başrolündeydi. Disney, 20th Century Fox'u satın alınca X-Men ve Marvel sinematik evreni nihayet aynı çatı altında buluştu. Hala Sony'nin elinde olan Spider-Man karakterleri dışında Marvel nihayet bütün takımı bir araya topladı. Haliyle bu film Marvel sinematik evrenindeki dizi ve filmlerin de devamı niteliğini taşıyor. Yani 33 filmde oradan yazınca ve dizileri falan da ekleyince size yaklaşık 50 yapımlık bir izleme listesi çıkıyor. Peki bu filmi anlamak için bu yapımlardan kaç tanesini önceden izlemek gerekiyor? Bence 2. Bilemediniz 3. Deadpool karakterini yakından tanımak için ilk filmi izlemek ve Wolverine'i ilk kez gördüğümüz 2000 yapımı X-Men'i bilmek bu filmi anlamak için bence yeterli. Yani belki Loki dizisi sayesinde TVA isimli organizasyonu da öğrenmek istersiniz ama bu filmde zaten olanı biteni özetliyor. Neredeyse 20 yıldır hayatımızda olan MCU çoğumuzun yakından takip ettiği bir evren zaten ve bence bu filmlerin büyük bir bölümünü izlemişsinizdir. Haliyle videonun bundan sonraki kısmı ağırlıklı olarak gözden kaçırmış olabileceğiniz referanslar üzerine olacak. Yalnız öncesinde filmin konusu ve ilham aldığı yapımlardan biraz bahsedelim. Şimdi Deadpool sevgilisi Vanessa'yı etkileyebilmek için Avengers ekibine katılmayı deniyor ama reddediliyor. Bunun üzerine süper kahramanlık işini bir kenara bırakıp X-Force ekibinden sağ kalan o bir iki kişiden biri olan Peter'ın yanında araba satıcısı olarak işe giriyor. Arkadaşlarının düzenlediği bir doğum günü partisi sırasında TVA elemanları tarafından kaçırılıyor ve ona yaşadığı evrenin yok olmak üzere olduğu bilgisi veriliyor. Anlaşılan o ki Logan yani Wolverine bu evreni ayakta tutan kişiymiş. Onun ölümü sonrası tüm zaman çizgisi dağılmaya başlamış. TVA bu evreni çoktan gözden çıkarmış ama ileride yaşanacak bir savaşta Deadpool Avengers için kritik bir rol oynayacağından onun evrenle birlikte yok olmasını istememişler.
Bu kötü haberi alan Deadpool olanlara seyirci kalmak yerine Mr. Paradox karakterinden evrenler arası yolculuk yapabileceği bir cihaz çalıyor ve diyar diyar gezerek kendi evrenini ayakta tutabilecek yeni bir Logan bulmaya çalışıyor. Deadpool sadece Marvel'ın değil, çizgi roman dünyasının en zıpır karakteri. Wolverine onunla taban tabana zıt bir tip. Üstelik nihayet bulabildiği de kendi evreninde tüm arkadaşlarını ölüme terk etmiş. Sonrasında da bir öfke nöbetine kapılıp iyi kötü dinlemeden karşısına çıkan herkesi öldürmüş bir Wolverine. Zıt karakterlerin ortak bir amaç uğruna bir araya gelmesi teması sinemanın özellikle 80'li yıllarda sık işlediği bir konuydu. Bunlara buddy yani kanka filmleri denir. Genelde polisiye konuları işlediğinden buddy cop filmleri olarak anıldıklarını da duyabilirsiniz. 48 Hours, Beverly Hills Cop, Tango and Cash, Bad Boys, Lethal Weapon gibi filmler bu janra örnektir. Fakat bu türün mutlaka polisiye olması da gerekmez. Yani Superbad, Booksmart, The Bucket List gibi filmler de bu janrın bir parçasıdır. Araya serpiştirilmiş detaylara bakarak ben bu filmin 1987 yapımı Planes, Trains and Automobiles'den etkilendiğini söyleyebilirim. John Candy çok genç yaşta aramızdan ayrılmış ama komedi dünyası üzerinde büyük etkiler bırakmış bir yıldızdı. Ayrıca Kanada'nın medarı iftiharıydı. Tıpkı onun gibi Kanadalı olan, hatta Kanada hakkında ileri geri konuşursanız o verdiği silah kullanmama sözünü unutup ağzınızın ortasına katanasını saplayan Ryan Reynolds'ın da çocukluk kahramanı. John Candy bu filmde Steve Martin'in başına bela olan bir adamı canlandırıyordu. İkili Chicago'ya gitmek için çıktıkları yolculukta tanışıyor ve çeşitli aksilikler onları kovalarken zıt karakterleri yüzünden kavga edip duruyorlardı. Bu kavgalardan birinde John Candy "Ben kendimi seviyorum" diye bağırıyordu. Filmin en ünlü repliklerinden olan bu sözü Deadpool'un bir TVA çalışanından çorladığı kupanın üzerinde görebiliyoruz. Ayrıca John Candy'nin havaalanında okuduğu erotik kitap The Canadian Mounted, Deadpool'un 3 filmdir elinden düşürmediği bir eser. Bu filme ilham vermiş bir diğer yapım, her videoda mutlaka adını andığımız The Wizard of Oz. 3'te 3 gidiyoruz. Hangi filmi derin incelemeye kalksak altından mutlaka Wizard of Oz çıkıyor. Bu filmde de Deadpool Avengers'dan red yedikten sonra kendini değersiz hissediyor. Doğum gününde pastasını üflerken bir dilek diliyor ve hemen kapıda TVA ajanları beliriyor. Herhalde bu dilek sayesinde Deadpool yok olan evreninde ona ölüme terk edilemeyecek kadar değerli biri olduğunu gösterecek bir yolculuğa çıkıyor. Şayet içinizde izlememiş olan kaldıysa lütfen artık şu Wizard of Oz'u izleyin. İnanın bana hayatınız kolaylaşacak. Citizen Kane ile birlikte Amerikan sinemasını en çok etkilemiş yapımdır.
Ve bu filmleri bilirseniz film okuma işi sizin için çok kolaylaşır. Deadpool denince akla hemen meta ve dördüncü duvarı kırma ifadeleri geliyor. Filmler bağlamında meta öz farkındalığa sahip. Yani bir film karakteri olduğunu, her yaptığının filmin izleyicileri tarafından gözlemlendiğini bilen, diğer filmlere, türlere, hikaye anlatma kurallarına atıfta bulunan unsurları ifade eder. Bu meta unsurlar genellikle dördüncü duvarı yıkar. Perdedeki karakterlerin veya olayların yapılandırılmış bir anlatının parçası olduğu gerçeğine dikkat çekerek kurgu ile gerçeklik arasındaki çizgiyi bulanıklaştırırlar. Deadpool'un bu kadar sevilmesini sağlayan özelliği bir çizgi roman karakteri olduğunu bilmesi ve sık sık okurla konuşmasıydı. Filmlerde de bu özelliğini sürdürüyor ve kameraya dönüp bize doğrudan bir şeyler söylüyor. Üstelik bu şeyler serinin diğer filmleri ya da sahnedeki karakterleri canlandıran oyuncularla ilgili bile olabiliyor. Mesela Elektra sahnesinde Daredevil'ın ortalıkta olmamasından söz ediyor. Elektra'yı canlandıran Jennifer Garner gerçek hayatta Daredevil rolündeki Ben Affleck ile evliydi ve ikili oldukça olaylı bir şekilde boşanmışlardı. Benzer bir örnek Blade karakterinin bir sürü Punisher var ama ilk ve tek Blade benim dediği sahnede Deadpool'un sakın çaktırmayın dercesine bize bakması olabilir. Çünkü yakın tarihte yeni bir Blade filmi gelecek ve bu kez başrolünde Wesley Snipes olmayacak. Blade bu arada ilk Marvel filmi değil belki ama gişede iyi işler çıkarmış, yani yapımcısının yüzünü güldürmüş, batmamış ilk film. Blade olmasa muhtemelen 2000 yılında X-Men filmi yapmaya kimse cesaret edemezdi. Wolverine X-Men filmlerinin geçtiği evreni ayakta tutan karakter. O ölür ölmez evrenin yok olmaya başlaması demek bir yerde Wolverine dışında karakterlerin hepsi çöp demek. Yani elbette tek başına Logan bir işe yaramaz. Yeni filmlerde illaki diğer X-Men karakterlerini de görürüz ama eski filmlerdeki aktörler büyük ihtimalle yerini yeni oyunculara bırakacak. Hugh Jackman bu durumun bir istisnası. Bunun böyle olduğunu herkes biliyor ama yine de vefa sadece İstanbul'da bir semt değil dercesine çizgi roman filmlerinin bu emekleme dönemindeki kahramanlarını filme taşımışlar. Bu hem filmi daha eğlenceli ve sürprizlerle dolu hale getirmiş hem de ustalara saygısızlık yapmamışlar. Gelin isterseniz filmde kimleri gördük ve bunlar hangi filmlere ya da çizgi romanlara göndermeydi çok kısa konuşalım. Hatta hazır elimizdeymişken filmin pop kültürü referanslarına falan da bir bakalım.
Şimdi ilk Deadpool filmi Ryan Reynolds'ın hırsı sayesinde hayata geçmiş bir yapım. Yani kendisini daha önce Blade 3 ve Green Lantern filmlerinde görmüştük. Her iki filmde çizgi roman severlerin hatırlamak dahi istemeyecekleri işlerdendi. Reynolds, X-Men Origins Wolverine filminde Deadpool'un bir varyantını canlandırmıştı ve bu da serinin en kötü filmlerinden biriydi. Oynadığı her süper kahraman filminin alay konusu olmasından hoşnut kalmayan oyuncu önce Zombieland filminin senaristleri Rhett Reese ve Paul Wernick'e çizgi roman köklerine son derece bağlı bir Deadpool senaryosu yazdırdı ve sonra bu senaryoyu internete sızdırdı. Oluşan talebi kullanarak ilk filmin o meşhur 12 mermi sahnesini deneme çekimi şeklinde Fox'a resmen zorla yaptırdı. Bu kısa sahnede ne hikmetse bir süre sonra internete sızıverdi ve dolaşmaya başladığında insanlar çıldırdı. Yeter artık, biz bu filmi istiyoruz diye tutturdular. Bu istek göz ardı edilemedi. Fox sonunda filmi çekmeye ikna oldu. Ama riske ettikleri para aslında çok düşüktü. O yüzden ilk filmde hiç ünlü oyuncu yoktur mesela. Hatta Hugh Jackman'ın sadece fotoğrafı gözükür. Tabi 58 milyon dolarlık mütevazı bütçesine karşı gişeden böyle 750 milyon dolar kaldırınca ilk filmde hayal olan işlerin önü açıldı ve çizgi romanlarda da sık sık bir araya gelen Deadpool ve Wolverine nihayet aynı filmde rol aldı. Tabi ortada küçük bir sorun vardı. Wolverine Logan filminde efsanevi bir biçimde aramızdan ayrılmış ve onu sayısız filmde canlandıran Hugh Jackman artık bu rolü emekli ettiğini, geri dönmeyeceğini açıklamıştı. Ryan Reynolds ve Hugh Jackman film öncesi verdikleri demeçlerde Logan filmine saygıda kusur etmeyeceklerinin altını böyle kalın kalın çizdiler. Ama bu bir Deadpool filmi. Tabii ki bu sözü tutmadılar ve Deadpool daha filmin açılış sahnesinde Logan'ın o adamantium kaplı kemiklerini mezarından çıkardı ve onu TVA ajanlarını öldürmek için kullandı. Bu sahnede çalan ve film vizyona girdiğinden beri milletin dilinden düşüremediği şarkı NSYNC grubunun hit parçası Bye Bye Bye. Daha önce de dediğim gibi ilk filmi çekmek aslında hiç de kolay olmadı ve yazılmış senaryo yıllarca çekilmeyi bekledi. Bu süre zarfında bazı espriler güncelliğini yitirdi. Mesela Deadpool filmin kötü adamının o İngiliz aksanından ötürü ona Posh Spice falan diyordu. Ama millet o yıllarda Spice Girls'u çoktan unutmuştu. Senaristler şakaları güncellemek yerine bunu da bir espri konusu yaptılar ve Deadpool'a hafiften böyle bir boomer havası kazandırdılar. Deadpool'un 24 yıllık bir şarkıyla dans etmesi biraz da bu yüzden. Bu durum hem Ryan Reynolds'ın o sosyal medyada da sürdürdüğü Deadpool-vari Millennial Dad personasına uyuyor, hem de şarkının çıkış yılı tam da X-Men filminin yapım yılı olan 2000'e denk geliyor. Bu sahnede dans edenin aslında Ryan Reynolds olmadığını söylememe gerek yok herhalde.
Nick Polly ünlü aktörün dans dublörlüğünü yapmış. Bu sahnede Deadpool Gossip Girl dizisinden de söz ediyor. Diziyi izlerken bu kadar heyecanlanmasının nedeni başrolünde gerçek hayattaki eşi Blake Lively'nin olması. Lively filmin ilerleyen sahnelerinde karşımıza Lady Pool olarak da çıkıyor zaten. Ve Kid Pool ve Baby Pool da çiftin gerçek hayattaki çocukları tarafından canlandırılıyor. Nathan Fillion, Headpool, Matthew McConaughey, Cowboy Pool, Tom Holland'ın kardeşi Harry Holland da Harold Pool olarak karşımıza çıkıyor. Sony ile olan anlaşma nedeniyle Tom Holland bu filmde yok. Hatta baştaki o mülakat sahnesinde Tony Stark'la bir fotoğrafı var ama orada bile Tom gözükmesin diye böyle önüne bir obje koymuşlar. O mülakat sahnesinde Jon Favreau Tony Stark'ın sağ kolu Happy Hogan rolünde bir kez daha karşımıza çıkıyor. Senin süper gücün paralel park mı esprisinin nedeni ilk filmde Hogan'ın sadece Tony'nin şoförü olması. Favreau aynı zamanda ilk Daredevil filminde Foggy Nelson rolündeydi. Hatta Kevin Feige ile tanışıklıkları da buradan gelir. Bu sahnede ortada hiç Avenger yok. Zaten 6 yıl öncesi dendiğine göre bu tam da Civil War dönemlerine denk geliyor. Yani Avengers zaten dağılmış durumda, bir bölümü kaçak, Thor ve Hulk başka gezegende, Ant-Man ev hapsinde falan. Doğal yani mülakata Happy'nin girmesi. Deadpool Corps sahnesine geri dönersek burada bir iki tanıdık yüz daha var. Ryan Reynolds'ın sahiplerinden biri olduğu Wrexham kulübünün oyuncularından Paul Mullen de Welsh Pool olarak çok kısa görünüyor. Filmin en akılda kalıcı karakterlerinden biri olan Dogpool da İngiltere'nin en çirkin köpeği yarışmasının birincisi Peggy. Dogpool aslında Ryan Reynolds tarafından canlandırılan Nice Pool'a ait ama bu dostumuzun iyileşme özelliği olmadığından o bade olunca köpek Deadpool'a kalıyor. Dogpool çizgi romandaki önemli yan karakterlerden bir tanesi ve Deadpool'un güçlerine de sahip. Yani onun da sonsuz iyileşme gücü var. Korkmayın, ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar o köpeciği uyutamazlar. Bu arada Deadpool varyantlarını gördüğümüz sahnede Madonna'nın ünlü şarkısı Like a Prayer çalıyor. Madonna öyle kolay kolay şarkılarını filmlerde kullandırtan biri değil. Ryan Reynolds ve filmin yönetmeni Shawn Levy ünlü şarkıcının kapısını çalmış ve bu parçayı hangi sahnede kullanmak gerektiğini böyle uzun uzun anlatıp biraz da yalvarmışlar. Madonna sahneyi beğendiği için ikna olmuş. Hatta şöyle olsa daha iyi olur diye bir de fikir vermiş. Artık fikir mi çok iyiydi yoksa kızar da şarkıyı vermez diye mi korktular bilmiyorum ama derhal sahneyi Madonna'nın önerdiği şekilde baştan çekmişler. Filmimizin baş kötüsü daha önce hiçbir live action yapımda görmediğimiz Cassandra Nova. X-Men'lerin kurucusu Profesör Xavier'ın ikiz kardeşi. Aslında ikisi öz kardeş değiller. Nova astral düzlemde bir bedeni olmadan hayat bulmuş bir parazit. Profesör X'in mutant yeteneklerini hissedince anne karnında onun ikizi konumunu alıyor Xavier ondaki kötülüğü daha fetüs formundayken bile sezmeyi başarınca bu ikizler ana rahminde ölümcül bir kavgaya tutuşuyorlar. Kavganın kazananı Xavier oluyor ve Cassandra ölü doğuyor. Bu durum bana biraz köpek balıklarını anımsattı. Bazı köpek balıkları yumurtalarını karınlarında saklar ve çıkan yavrular bir süre annelerinin karnında hayatta kalma mücadelesi verirler. Güçlüler zayıfları yer ve sadece onlar dünyaya gelir. Annelerine bile yem olma ihtimalleri yüzünden yeni doğan köpek balıkları derhal kaçıp uzaklaşırlar. Cassandra Nova'nın bedeni ölü doğduğu halde bazı hücreleri de kaçıp saklanıyor, bir lağım duvarına yapışıyor ve orada tutunup 10 yıllar boyunca kendi bedenini oluşturmaya başlıyor. Sonunda ortaya böyle 16 milyon mutantın katili olacak bir ikiz kardeş çıkıyor. The Crown dizisinden tanıdığımız Emma Corrin cidden başarılı bir oyunculuk çıkarmış ve etkileyici bir başkötü olmuş. Marvel filmlerinin bu kötü karakterleri tek filmde harcama gibi hoş olmayan bir huyu var. Ben açıkçası bu kadar güçlü bir kötüyü ileriki filmlerde de görmek isterdim. Umarım geri getirmenin bir yolu vardır. Nova Araf'a gönderildiğinde kendisine tanıdık yüzlerden oluşan bir ordu kurmuş. Aaron Stanford ateşi kontrol etme yeteneğine sahip bir mutant olan Pyro rolünde tekrar karşımızda. Yani Johnny Storm'u öyle kolayca alt etmesi biraz saçma olmuş ama en azından kostümü çizgi romandaki haline daha uyumluydu bu filmde. Zaten X-Men filmlerinde kostümlerin hepsi fecaattı. Matrix filmindeki kahramanların sürekli siyah giyinmesinden çok etkilenen yapımcılar X-Men'e de siyah deri giysiler giydirmişler ve bir de utanmadan orijinal kostümleriyle dalga geçtirtmişlerdi. Ama bu filmde nihayet Wolverine'i gerçek kostümüyle gördük. Maskesini çok az takıyor tabii ama olsun, bence harika görünüyordu. Tanıdık tiplerden devam edersek Taylor Maine, Sabretooth, Jason Flemyng, Azazel olarak karşımıza çıktı. Ekipte ayrıca Juggernaut, Blob, Russian gibi böyle iri kıyım abiler vardı. Toad, Lady Deathstrike, Callisto, Bullseye ve Psylocke da yine X-Men filmlerinden daha önce gördüğümüz tipler. Çoğunu farklı aktörlere oynatmışlar ama kostümlerinden kim oldukları anlaşılıyor. Yani arada böyle 1-2 saniye gözüksün diye Colin Farrell ya da Olivia Munn gibi oyunculara gel demek olmaz tabii. Ama gel demelerine hayret ettiğim kişiler de vardı. Elektra rolündeki Jennifer Garner mesela ya da Blade yani Wesley Snipes, işte X-23 yani Dafne Keen ki ne zaman sorsalar bu filmde rol almayacağını söylüyordu ama yalanmış tabii. Yine gördüğümüze çok şaşırdığımız biri Gambit oldu. Üstelik onu X-Men filmlerindeki gibi Taylor Kitsch değil, Channing Tatum canlandırıyor. Karakterin hayranları uzun bir süre solo Gambit filmi beklemişlerdi ama başrolünde Channing Tatum'u göreceğimiz bu film Bir türlü çekilemedi. Sonunda da iptal oldu. Kostümü falan karakter biraz komik olsun diye öyle kötü görünüyordu ama güçlerini kullanmaya başladığında görsellik benim çok hoşuma gitti. Yani 10 tane Wolverine filmi çekeceklerine bir tane de Gambit filmi çekebilirlermiş. Keşke çekselermiş. Filmin en güzel ters köşesi Chris Evans sahnesiydi. Herkes Kaptan Amerika beklerken adam Fantastic Four'dan Johnny Storm çıktı. Tabii herkes gibi ona da biraz gençleştirme uygulamışlar. Yani filmdeki herkesin yüzünün biraz plastik gibi görünme nedeni bu. Fox'un çöpleri arasında Kaptan Amerika'nın zaten ne işi var falan demedik. Yani hepimiz yedik o fake'i bence. Filmde zaten Avengers sayfasından sadece iki kişi görünüyor. Aslında Giant Man formundaki Ant-Man'i de sayarsak 3 ama o çoktan ölmüş gitmiş olduğundan onu sadece Nova'nın karargahı ve asla yaşlanmayan Paul Rudd esprisi için kullanmışlar. Kanlı canlı gördüğümüz iki tane var. İlki Deadpool'un başında ağlayan Thor. Bu aslında Dark World filminden bir kare. Loki'yi silip yerine Deadpool'u koymuşlar. İkincisi de Deadpool kendine yeni bir Wolverine ararken karşımıza çıkan Hulk. The Incredible Hulk sayı 340'ın kapağına bir gönderme bu sahne. Hoş o sayıda Wolverine'in kapıştığı yeşil değil gri Hulk'tı ama filmde bana yeşil gibi göründü. Sözünü ettiğim sayı Hulk'ın en ünlü ve en çok taklit edilen kapağıdır bu arada. Film bu Wolverine varyantları arasında gezinirken bize bol bol efsane çizgi roman kapakları sunuyor zaten. Wolverine çizgi romanlarında 1.60 boyunda falan. Bu yüzden 1.88 boyundaki Hugh Jackman'ın seçilmesi çok eleştirilmişti zamanında. Aktör fazla uzun boyluydu ama bu montaj sahnesinde bize başta 1.60 bir Wolverine'in nasıl görüneceğine dair bir ipucu da veriyorlar. Yani varmış adamların bir bildikleri. Sonrasında göz bantlı ve beyaz smokinli patch, uzun saçlı Age of Apocalypse Wolverine, Uncanny 251'in kapağındaki gibi bir X şeklindeki çarmıha gerilmiş Logan'ı ve filmin en güzel sürprizi olan Henry Cavill formunda bir Wolverine görüyoruz. Deadpool tabii onu görür görmez hemen dördüncü duvarı kırıyor ve oyuncunun Superman kontratının fesini kastederek gel katıl bize, biz sana o serserilerden çok daha iyi davranırız falan diyor. Fark ettiğiniz gibi filmdeki cameo'lar say say bitmiyor ama bize çok daha fazlası vaat edilmişti. Film öncesi dönen spekülasyonlar yüzünden pek çoğumuz bunun X-Men karakterlerini Marvel sinematik evrenine taşıyacak bir geçiş ve yeni bir başlangıç filmi olacağını düşünmüştü ama bence bu bir veda filmi. Disney, Fox stüdyosuna ait pek çok karakteri ya da bu karakterleri canlandıran oyuncuları çöpe atarken onları son bir kez onurlandırmış. Bir yandan da kendisiyle dalga geçip ortaya son derece eğlenceli bir film çıkarmış.
Umarım izleyicinin de tek derdi eğlenmektir çünkü filmin size vaat ettiği tek şey bu. Dediğim gibi bu bir geçiş filmi değil. Konusu da sizi çarpacak cinsten sayılmaz. Deadpool'un mantığını birazcık kavramış olanlar zaten bu filmi izlerken alt metninin böyle dolu dolu olduğunu falan beklememişlerdir umarım. İlk hafta rakamlarına bakarsak Deadpool ve Wolverine izleyicisine tam olarak istediğini vermiş bir yapım gibi görünüyor. Daha şimdiden 200 milyon doların üzerinde bir hasılat elde etti. Tüm zamanların en fazla gişe yapmış R-rated filmi listesine de 22. sıradan giriş yapan filmimiz zirvedeki yapım olan Passion of the Christ'ı 20 sene sonra tahtından edebilir. Her ne kadar Robert Downey Jr.'ın MCU'ya dönüş haberi gündeme bomba gibi düşüp sosyal medyada Deadpool'un pabucunu dama attıysa da ben filmin gişede çok iyi işler yapmaya devam edeceğine inanıyorum. Özetleyecek olursak Deadpool and Wolverine uzun süredir eski tadı vermeyen süper kahraman filmlerinin aslında ne kadar eğlenceli olabileceğini bize hatırlatan bir film olmuş. Ben salondan mutlu bir şekilde ayrıldım. Büyük perdede izlemiş olmaktan da oldukça keyif aldım. Benden şimdilik bu kadar. Haftaya Shyamalan'ın gerilim filmi Trap'i inceleyeceğimiz videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.